Merhaba çocuklar. Bugünkü hayat bilgisi konumuz bitki yetiştirme ve hayvan besleme. Burada iki tane kelimenin altını çizeceğim, dikkat edersiniz. Bitki yetiştirilir, hayvanlarsa beslenir. Bunlar önemli. Evinizde hangi hayvanları beslemek istersiniz demiş. İşte bu hayvanlar evimizde beslenen hayvanlardan örnekler verebiliriz. İşte kedi, köpek gibi. Kuş cinslerinden yazabiliriz, papağan falan. Aşağıdaki olayı okuyunuz. Olayla ilgili düşüncelerinizi söyleyiniz demiş. Bir gün okuldan gelirken kapımızın önünde yavru bir kedi gördüm. Soğuktan ve açlıktan bitkin görünüyordu. Soğuktan dediğine göre demek ki bir barınma sorunu var dışarıda. Açlıktan dediğine göre burada da bir beslenme sorunu var. Onu alıp hemen eve gittim. Anneme bu kediyi sahiplenmek istediğimi söyledim. Sahiplenmek. Konu değişmiş, satır başı. Annem hayvanlara karşı duyarlı olan insanlara karşı da duyarlı olur dedi. Önce onu bir veterinere götürmemiz gerektiğini söyledi. Hayvan bakımının sorumluluk ve sabır istediğini anlattı. Ben de bütün şartları kabul ettim. Yine konu değişti. Kedimin yemek, tuvalet, su, gezme, oyun oynama ve bakım gibi tüm ihtiyaçlarını aksatmadan karşılayacağıma söz verdim. Her gün mamasını ve suyunu verdim. Şimdi burada önemli olan bir tane yemek var çocuklar. Yani kediler e, beslenmek zorunda. Tuvalet önemli. Kediler tuvaletini işte her yere yapmaması için onun bir tuvalet eğitimi veriliyor. İşte bir e, kutu konuluyor. İçine kum falan konuluyor. Genellikle buraya alıştırılıyor. Orada yapıyor tuvaletini. Su önemli. Özellikle kediler susuz kaldıkları zaman tüyleri biraz kabarır. Çünkü onlar kendi tüylerini yalayarak temizlerler. Buradan anlayabilirsiniz. Sokakta bir kedi gördüğünüz zaman mesela tüyleri kabarıksa bu kedinin az su içtiğini anlayabiliriz. Evimizin önüne bir su kabı koyabiliriz. Gezme. Bu en önemli şeyden bir tanesi. Hayvan besliyorsak onları gezdirmek zorundayız. Yani onları eve hapsetme gibi bir e, özgürlüğümüz yok. Öyle bir şey özgürlük değil. Oyun oynama. Yine kediyle eve bir kedimiz varsa bununla oyun oynamak zorundayız. Bakım gibi işte bunların ilaçları, veterinere gidip orada iğneleri falan oluyor. Bunları yaptırmamız gerekiyor. Demek ki mamasını ve suyunu da vermiş. Annemle veterinere gidip aşılarını yaptırdık. Genelde bunlarda e, hastalıklar oluyor. Bit pire gibi falan. Bunlar için e, aşı yapılıyor. Bunlarla ilgili araştırma yaptım. Bakımı konusunda bilgi edindim. Kedim hem arkadaşım hem de dostum olmuştu. Burada da bir görsel var yine. Kediyle evin önünde.
Yine burada bir çocuk var. Bitkileri suluyor. İnsanların yaşayabilmesi için bitkiler ve hayvanlar önemlidir. Şimdi biz insan olarak ne yeriz çocuklar? Ya bitki yiyoruz ya hayvanlardan yiyoruz, değil mi? Bitkiler topraktan besleniyorlar. Hayvanlar ya hayvanları yerler ya bitkileri yerler. Mesela bir inek ne yer? Ot yer, değil mi? Ot bitkidir. Mesela bir kartal ne yer kartal? Gidip başka kuşları yer, değil mi? Kartalın kendisi de hayvandır, kuş da hayvandır. Ama insanlar ne yaparlar? Ya bitkileri yerler ya hayvanları yerler. Şimdi hepsi birden bitkileri yedikleri için buradaki en önemli şey bitkidir. Yani dünyadan bitkileri kaldırırsanız bir süre sonra hayvanlar biter ve bir süre sonra insanlar ortadan kalkar. Bu önemli. Ağaçlar bitkidir. Havanın temizlenmesinde. Şimdi biz ee, gündüz oksijen alıp karbondioksit veriyoruz. Ağaçlar da bunun tersini yapıyorlar. Yani karbondioksit alıp havaya oksijen veriyorlar. Bunun için havayı temizliyorlar. Onun için ağaçların çok olduğu yerlerde havalar daha temizdir. Yağışların oluşmasında, şimdi ağaçlar çok olan yerlerde, yani orman olan yerlerde yağış daha fazla olur. Kurak yerlerde, çöllerde yağış olmaz. Onun için ağaçlar yağış için önemli. Eğer biz buraya e, çok yağışın yağmasını istiyorsak ne yapacağız? Ağaç dikeceğiz. Beslenmemizde, şimdi ağaçlarda ne olur? Bitkiler şey olur, meyveler olur. Biz bu meyveleri yeriz. Bu şekilde ne yaparız? Besleniriz. Doğal afetlerin önlenmesinde. Şimdi doğal afetlerden bir tanesi mesela heyelandı. Bir toprak kaymasıydı. E, ne yapıyor bu heyelan ve toprak kayması? Aslında ikisi aynı şey. Heyelan ve toprak kaymasında ne oluyor? Toprak e, bir anda bir yerden bir yere kayıp gidiyor. İşte ağaçlar kökleriyle toprağı tuttuğu için doğal afetlerden özellikle heyelan, yani toprak kayması olmuyor. Bunu önlenmede etkili oluyor. Bu yüzden bitkileri korumalıyız. Hayvan beslemek sorumluluk duygumuzu artırır demiş. Sorumluluk duygumuzu arttırır. Çünkü ben kafama göre kalkıp kafama göre yatıp kafama göre istediğim yerlere gidemem. Çünkü hayvanım varsa evimde bunlara da zaman ayırıyorum. Beslenmesine, işte gezmesine, sağlığına zaman ayırmam gerekiyor. Onların bakımı konusunda bizi araştırma yapmaya yöneltir. Mesela bir kedi edindim az önce örnekteki gibi. Daha sonra ben bu kedinin bakımı için ne gerekir? İşte internetten araştırma yapıyorum veya veterinere gidiyorum, ona soru soruyorum. İşte bu kedi için ne yapabilirim diye. Bu da beni araştırmaya yöneltiyor. Gözlem yapma. Mesela hayvanım varsa bunun hareketlerini, neye kızdığını, neye kızmadığını veya benim kızdığım zaman ne yapar? Veya canı tuvalet istediği zaman, yani canı e, beslenme istediği zaman, su istediği zaman ne yapıyor? Yemek istediği zaman ne yapıyor? İşte tuvalete gitme ihtiyacı duyduğu zaman ne yapıyor? Bunlardan gözlem yaparak bunu ne yapıyorum? Ne ihtiyacı olduğunu anlıyorum.
Ve gözlem yapma yeteneğimizi geliştirirmiş. Onların sevinçli, üzgün, hasta hallerini gözlemleme imkanı verir. Yani mesela kedi sevinçliyken ne yapar? İşte burada mesela ne var? Keçi var bir tane. İşte keçi sevinçliyken ne yapar? İşte üzgünken ne yapar? Hastayken ne yapar? Biz hasta olduğunu nasıl anlarız kedimizin, köpeğimizin? Bu gözlemleme imkanı veriyor. Ve empati duygumuzu da geliştiriyor. Neydi empati? Kendimizi başkasının yerine koymak, onun gibi düşünmek. Bitki yetiştirmek ve hayvan beslemek bizi mutlu eder. Çünkü bir canlıyı yaşatıyoruz. Onlarla arkadaş oluruz. Mesela burada örnekte gördüğü gibi. Merhamet, bak bu önemli. Sevgi, şefkat, sabır, merak ve sorumluluk gibi duygularımızı da artırıyor bunları beslediğimiz zaman. Aşağıdaki cümlelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların başına da Y koyun demiş. Bakalım. Hayvan beslemek sorumluluk duygumuzu pekiştirmez. Bu yanlış. Pekiştirir. Buraya Y yazdım. Hayvanlar bize arkadaş olurlar. Doğru. Buna D yazdım. Hayvan beslemek empati duygumuzu geliştirmez. Yanlış. Empati duygumuzu geliştirir. Bitki yetiştirmek gözlem yapma yeteneğimizi artırır. Doğru. Özellikle bitkilerde işte nasıl büyüyor, ne zaman daha çok büyüyor. Mesela bazı bitkiler güneşe doğru döner. Güneş çok olan yerlerde daha yeşil olur. Buna da gözlem yaparız. Hayvan beslemek ve bitki yetiştirmek sabır ister. Doğru. Bunların hepsi bir anda olmaz. Bunlar zamanla büyürler. Mesela bitkiler, bir tohum ekiyorsunuz. Fasulye tohumu. Bir gün sonra çıkmaz o. Belki bir hafta on gün sonra çıkar, filizlenir. Seçtiğiniz bir bitkiyi sınıfınızda yetiştiriniz demiş. Şimdi biz evde olduğumuz için sınıfta yetiştiremiyoruz. Bunun yerine evimizde yetiştirebiliriz. Mesela perşembe günü perşembe pazarına gidip orada ben geçen gittiğimde e, fasulye, e, fasulye değil neydi o? Evet, domates, e, biber, e, çilek gibi bitkilerin fideleri vardı. Bunlardan alıp evimizde bakımını yap, yetiştirebiliriz. E, bunlardan ne yapabiliriz mesela? Bir tanesini önce bir saksımız olması lazım değil mi? Saksıya toprak koyarız. İşte domates fidesini oraya dikeriz. Arkasından suyunu veririz. Ondan sonra bekleriz. Bir süre sonra bu tutar. Tuttuktan sonra büyümeye başlar. Yine suyunu veririz. Havası zaten dışarıda güneşli bir yerde bekletiriz. Balkonda olabilir. Sonra ne yaparız? Belki marketlerden bitki besinleri var. Onlardan alıp takviye yaparız. Sonra biraz büyüdükten sonra çiçek açar. Çiçek açtan yerden domates vermeye başlar. O zaman ne yaparız? Sırıksa işte bir ipe veya bir yanına bir çubuk sokarız. Ona bağlarız. Ayakta kalması için. Bu şekilde bakımını devam ettiririz.
Bitki yetiştirmek ve hayvan beslemek bize neler kazandırır demiş. Şurada yukarıda çizmiştik altlarını. Neydi onlar? Mesela merhamet duygumuzu, sevgi duygumuzu, şefkat, sabır, merak ve sorumluluk gibi duygularımızı ne yapıyordu? Arttırıyordu. Evet. Konumuz bitti çocuklar. İyi günler.